Ee, soslu pirzola yapacağım. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Soslu pirzolayı saç tavada yapacağım. Şöyle yırtıp açayım. Alttan açmaya çalışınca bayağı şey alıyor. Şöyle bir tane alıyorum. Açıyorum. Öncelikle e, derisi alt tarafa gelecek şekilde önce koyuyorum. Şu tarafa, sapı bu tarafa gelecek şekilde. Çünkü derisinin pişmesini istiyorum. Derisi pişip yağını bırakması gerekiyor. Ben öyle yapıyorum. Açıyorum böyle iyicene. Derisini şöyle seriyorum. Bunu kızgın tavada da yapabilirsiniz. Ama böyle tavaya yerleştirip sonradan da ocağa koyabilirsiniz. Bu şekilde kendimiz sosladığımız zaman da, da aynı şekilde yapabiliriz. Bu, bu pişirme yöntemiyle. Gayet güzel oluyor. Ee, yağını bıraktığı için sonra saplarına doğru e, çevireceğim. Şöyle ayarladım. Pişecek. Şimdi ocağa götürüyorum. Ocağın altını yaktım. Şöyle koydum. En yüksek ateşi açtım. Ve pişmeye devam edecek. Belli bir zaman pişirdikten sonra evet, ters çeviriyoruz. Aynı durduğu yönde ama altını üstüne çeviriyoruz. E, o tarafta da pişsin diye. E, önce yüksek ateşi verdim. Sonra düşük ateş veriyorum. Sürekli yüksek ateş verdiğimizde yanacağı için e, çok da yanmasını istemiyorum. İçine kadar işleyip güzelce pişmesini sağlamak maksadımız. O yüzden e, çeviriyoruz hem o tarafa. E, tekrar bir daha çevireceğim. E, birkaç kere çevireceğim bunu.
Ancak o şekilde e, saç ince olduğu için ısıyı tam veriyor. Öyle çok yüksek ateşi açmıyorum. İlk etapta yüksek açmıştım dediğim gibi. E, güzelce ne böyle nar gibi e, kızarıyor. Öyle bir e, söz var. Ben de o sözü kullanmış olayım. E, nar biraz çok kırmızı oluyor. Ondandır herhalde. Böyle kırmızı kırmızı pişmiş oluyor. Pişmeye devam ediyor. Belli bir süre alıyor. Buna süre veremem. Altını yaktığımız ısıya göre ve e, kullandığımız saca göre değişiyor. Isıyı ne kadar çok veriyorsa ona göre değişiklik gösteriyor. Bu sefer altını üstüne çevirmek, bir de ters yönde koyuyorum. E, kemikleri e, ortaya gelecek şekilde koyuyorum. Et kısmı artık kenarda kalacak. Yağları süzülecek. E, ızgarada pişmiş gibi olacak. Bu arada sokaktan bayağı gürültü geliyor. Ee, ama evde klima olmadığı için pencereleri açık tutmak zorundayız. Ee, seslerden de rahatsızlık veriyordur. Kusura bakmayın. E, bir böyle e, kenara çekiyorum. E, ortasını boş bırakıyorum. Oraya da doğradığım soğanları e, halka halka doğradım. Onu e, orada kızartıyorum. E, ayrı bir yerde kızartmadım. Közleme şeklinde de yapmadım. Burada e, bu tavuğun yağıyla güzel, daha güzel lezzetli oluyor. Daha önce yaptığım için ben bunu tercih ediyorum. Sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel oluyor. Ama hani yağdan sakınıyorsanız onu bilemeyeceğim. Çünkü yağ tavukta da oluyor. E, bunu yiyemeyen e, ya, tavuğu da biraz zor yer zaten. Ama e, eğer tavuk yiyebiliyorsanız bu soğanları da böyle pişirirseniz gayet güzel, lezzetli bir e, soğan halkası olmuş oluyor. Bunlar e, farklı e, şeylere batırarak da yapıyorlar ama ben burada e, yağını e, bozmaması için bu şekilde yaptım. E, tavuktan akan derisinden ve tavukta olan yağ, ben zaten yağ koymamıştım tavaya. E, şimdi de domatesleri doğradım. Domatesleri e, yine halka halka doğradım. Onları da böyle diziyorum. Tek e, kat olarak diziyorum. Çok da böyle erimesini istemiyorum. E, bu şekilde iyice e, dağıtıyorum. E, kenarlara doğru. E, sonra bunu alt üst edeceğim. E, pişir. Bunu da kızarması veya domates kızarmıyor ama e, pişiyor. Zaten kendisi kızarmış halde. Onun kızardığını fark edemeyiz ama hafiften e, yanık yerleri olacak. Oradan anlayabiliriz veya gevşediği zaman da yeterli.
E, bu şekilde pişiriyorum. Bu e, yöntemle pişirildiği zaman çok lezzetli oluyor. Tavuk da lezzetli oluyor. E, dediğim gibi domatesi de soğanı da güzel oluyor. E, farklı bir lezzet istiyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Herkes aynı yöntemde pişiriyordur belki de. E, farklı farklı bunlar ızgarada e, güzel oluyor ama ben kendi yağında piştiği zaman daha hoşuma gidiyor. Zararlı e, olabilir ama e, yağı içinde piştiği zaman daha lezzetli oluyor. Tabii ki mangal gibi pişirirsek onu fırında yapıyorum bazen. Fırın teline dizerek. Bunları şimdi orta kısma koyuyorum. E, bunun suyu buharından suyundan e, biraz daha yumuşamış olsun. Et yumuşak. E, çünkü içine kadar e, işlemesi lazım. İçi, içi pişmemiş e, olmasın diye. E, bu şekilde biraz daha birkaç dakika daha bu şekilde pişirdiğimde e, servise hazır hale geliyor. E, benim tariflerim zaten dediğim gibi bir mutfak e, kanalı değil. Sadece kendi yaptığım tarifleri göstermeye çalışıyorum. E, umarım sizlere de faydalı oluyordur. Fikir edinme açısından güzel fikirler olduğunu düşünüyorum. Ben yaptıktan sonra tekrardan yapıyorum. Bazen ilk denemelerimde oluyor. Ee, sizler de yaparsanız memnun kalacaksınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Abone olursanız sevinirim.